K T Ü T V'den herkese merhabalar. Ben Çağlar, Çağlar Demirdal. Efendim bugün Türkiye'de insan yaban hayatı çatışmasını konuşacağız. Konuğumuz Karadeniz Teknik Üniversitesi Orman Fakültesi Yaban Hayatı Ekolojisi ve Yönetim Bölümü öğretim üyelerinden Doçent Doktor Ahmet Arpacık. Sayın Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Merhabalar. İyiyim. Sizler nasılsınız?
Bizler de çok iyiyiz hocam. Teşekkür ederim. Sizi tekrardan burada görmek keyifli.
Ben de ben de memnun oldum.
Ee, bugün yaban hayatını konuşacağız tabii. Ülkemizdeki. Ee, tabii girişgah yapmadan önce ilk önce sizi bir tanımak isteriz.
Evet. Ee, Doçent Doktor Ahmet Arpacık, bin dokuz yüz seksen altı yılı Giresun doğumluyum. İlk orta ve lise öğrenimimi Giresun'da, e, lisans eğitimimi Karadeniz Teknik Üniversitesi Orman Fakültesi Orman Mühendisliği bölümünden iki bin dokuz yılında mezun oldum. iki bin on iki yılında Fen Bilimleri Enstitüsü'nden e, mezun oldum. iki bin on sekiz yılında da doktoramı tamamladım. E, iki bin on bir yılından beri e, Karadeniz Teknik Üniversitesi Orman Fakültesi Yaban Hayatı Ekolojisi ve Yönetimi bölümünde öğretim üyesi olarak görev yapmaktayım. E, genel olarak başta büyük memeliler olmak üzere kuşlar, e, korunan alanlar, korunan alanlarda yönetim planları üzerine çalışmalar yürütmekteyim.
Hocam yaban hayatı nedir diye başlayalım isterseniz. Ve akabinde ülkemizdeki yaban hayatı çeşitliliği hangi yönde zengin?
Evet Çağlar Bey, dünyada yaban hayatı kavramı çok eskilere dayanmakta. Ancak ülkemizde yaban hayatı konuları son on on beş yıldır gündeme gelmekte. Yani yaban hayatı dediğimizde çok genel tanımıyla beraber evcil olmayan, doğada kendi hayatiyetini devam ettirebilen, insan baskısından kısmen veya tamamen uzak olan canlı gruplarını ifade etmektedir. Aslında yaban hayatı bitki ve hayvan topluluklarını ifade etmektedir. Ancak dünyada yaban hayatı dediğimizde başta ayı, kurt, çakal, tilki, vaşak, karakulak, yaban keçisi, çengelboynuzlu keçisi, kızılgeyik, karaca, Anadolu yaban koyunu, ceylanlar gibi tür, memeli türler olmak üzere yine sülün, turaç, keklikler, bıldırcınlar, su kuşları, balıkçılar gibi kuş türlerini ve kısmen de sürüngen ve amfibileri de ifade etmektedir. Aslında yaban hayatı kavramı fark, toplumun farklı kesimlerine göre genişleyebilmekte veya daralabilmekte. Ya örneğin bir çiftçi için, tarımla uğraşan biri için yaban hayatı ne ifade eder? Yani kırsalda gördüğü veya tarım alanlarına yaklaşan bir yaban domuzudur belki onun için e, yaban hayatı. Veya bir arıcılık yapan kişi için ayısına, şey, arısına zarar veren bir ayıdır. Veya bir kuş gözlemcisi için yaban hayatı nedir? Bir kuş gözlemcisinin yaban hayatı doğada fotoğrafını çektiği kuşlardır. E, veya işte şehirde yaşayan biri için yaban hayatı sadece şehirde gördüğü e, Martı gibi, e, karabatak gibi, e, güvercin gibi türleri ifade etmektedir.
Peki hocam, insan yaban hayat çatışması nedir? Tabii bunu bizim programın ana başlığı ama bu aslında insanların e, nüfusun artmasıyla şehir hayatının artık köy hayatıyla gitgide e, aynı seviyeye gelmesiyle doğru orantılı bir soru herhalde.
Hı hı. Evet. Evet. Çağlar Bey, ben yine K T Ü T V ve e, radyo izleyici ve dinleyicileri için e, ülkemizin yaban hayatından biraz bahsetmek istiyorum. O konuya girmeden önce. E, ülkemiz yaban hayatı açısından oldukça zengin e, bir ekosisteme sahip. Yani bugün e, burada görselde de rakamları verdik. Bakın dünya genelinde altı bin iki yüz otuz dört memeli türü tanımlanmış. Tarım ve Orman Bakanlığı'nın verilerine göre ise dört yüz yetmiş, şey, yüz yetmiş beş memeli taksonu e, tanımlanmış. E, geçebiliriz bir sonraki slayta. Kuşlar açısından baktım, mesela memelilerden örnekler koydum. Ülkemizde ayı. Aynı zamanda insan yaban hayatı çatışmasına da Türkiye'de konu olan bir tür.
Çok fazla.
Evet, çok fazla bu konuda şikayetler <laughs> var.
<laughs> Fıkralarda, fıkralarda, hikayelerde, şarkılarda, türkülerde.
Evet, son, son yılların gündemde olan türümüz Anadolu parsımız.
Evet. Ya evet. Hep burada mıydı acaba hocam ya?
Hep buradaydı.
Değil mi?
Zaten geçmişten beri buradaydı, evet.
Sadece görmüyorduk herhalde.
Aha. Vaşak, yine kedi türlerimizden.
Çok enteresan bir vaşak türü bulunmuş bu arada hocam. Vaşağa geç, yani kurda geçmeden önce e, albino bir vaşak bayağı bir gündem almıştı dünya gündeminde.
Hı hı. Evet, albino olabiliyor. Diğer hayvanlarda da albino türler şeylere rastlanabiliyor. E, renklenmeyle alakalı.
Evet.
Vaşak, kurt. Yine insan yaban hayatı çatışmasında Türkiye'de e, günde, gündemde olan bir tür.
Küçük değil mi hocam bu kurtların türü?
Yok, çok da küçük değil.
Değiller mi?
Aha. Evet, kurt, çakal,
Çakal. Çok olur.
tilki,
Hmm.
yaban keçilerimiz.
Yaban keçi. Evet.
Evet, yaban keçisi. Karaca, karaca yavruları.
Bunlar karaca.
Evet, kara keçi veya çengelboynuz dağ keçisi.
Kara keçi.
Evet, yaban domuzu yine insan yaban, yaban hayatı çatışmasına Türkiye'de e, gündem olan bir türümüz.
Yaban olmaktan çıkan türlerden değil mi hocam?
Evet, son zamanlarda maalesef, maalesef diyorum, yaban olmaktan çıkan, e, şehirlerin içerisine kadar gelip beslenen, e, aslında çok büyük riskler taşıyan bir tür.
Tabii. Kesinlikle.
Evet. Yaban tavşanı, kirpi, porsuk, evet, Arap tavşanı.
Porsuk ha, Türkiye'de var mı? Bu Güneydoğu Anadolu'da değil mi hocam o? Genelde.
Yok, bizim e, Karadeniz'in ardı kesimlerinde de yine gördüğümüz yerler var.
Var mı orada da? Hmm.
E, kuşlar konusuna geldiğimizde e, bugün dünyada on bin yedi yüz otuz bir tür, e, bazı kaynaklarda da on bir bin yüz doksan beş tür e, tanımlanmış. Ama ülkemizde baktığımızda da beş yüz takson, yani yaklaşık beş yüz kuş türü e, tanımlanmış. Devam edelim. Kuşlardan da ülkemizde örnek gösterelim. Kaya kartalı, altın kartal, evet, şahin, Atmaca, biliyorsunuz atmaca Rize, Pazar, Artvin o bölgelerin yok, çok küçüktür bu.
Evet. Şahinle de çok karıştırılan bir tür değil mi hocam? Bu daha mı küçüktür o?
Şahin'den daha küçüktür. Hı.
Hmm. Benziyor.
Bıldırcın avında kullanılır. Karabatak. Hmm. Evet, bunlar da karabataklarımız. Tepeli patka. Gümüşü martı. Bunlar Giresun Adası'ndan bu arada. Giresun Adası'ndan çekmiştik. Evet, yeşilbaş ördeklerimiz.
Yeşil başlı kovan ördek.
Evet. Dağ horozu yine bölgemize özgü e, güzel ve önemli türlerden bir tanesi. <clears throat> Puhu. Şu an bizdeki baykuşların en büyüğü. Evet, kınalı kekliklerimiz.
Bu yaz kınalı keklikler kahramanıyla.
Evet. Çil, çil keklik.
<laughs> Türkiye'nin kahramanı ilan edildi.
Gök kuzgun. Pembe sığırcık. E, sürüngenlere baktığımızda da on iki bin iki yüz altmış üç dünya genelinde e, tespit yapılmış. E, Tarım Orman Bakanlığı'nın verilerine göre yüz kırk altı sürüngen taksonu mevcut. Devam edelim. Bunlardan da örneklerimiz var. İşte kaplumbağalarımız, yılanlarımız, bunlara örnekler. Evet, engerek. <clears throat> Çift yaşamlılar yani amfibiler ise dünya genelinde sekiz bin e, tür tanımlaması yapılmış. E, ülkemizde ise otuz dokuz taksonla temsil ediliyor. Evet, devam edelim. Evet, Kafkas semenderi, bu da bizim yayladandı. Evet, pürtüklü semender ve ağaç kurbağası. Ve bunun yanı sıra balıklarımız var. Ee, iç su balıkları dört yüz üç takson, deniz balıklarımız da dört yüz doksan bir ile beş yüz altmış beş arasında bir taksonla e, temsil ediliyor. Evet, balık türlerimiz Anadolu balığı, Karadeniz alası, dere alası, gökkuşağı alabalığı, tatlı su kefali, bıyıklı balık. Bunlar da ülkemizdeki balık türlerinden örnekler. Evet, dünya genelinde e, kırk altı bin üç yüz tür şu anda tehlike altında. I U C N verilerine göre, Dünya Doğa, Doğal Hayatı Koruma Birliği'ne göre bunların yüzde kırk birini amfibiler oluşturuyor, yüzde yirmi altısını memeliler oluşturuyor, yüzde on ikisini kuşlar oluşturuyor, yüzde yirmi birini de e, sürüngenler oluşturmakta. E, ülkemizin yaban hayatı zenginliğimizin e, bu denli zengin bir yaban hayatına sahip olmamızın sebepleri arasında ülkemizde farklı iklim tiplerinin görülmesi, e, Karadeniz iklimi, Akdeniz iklimi, karasal iklim ve yine e, ülkemizin e, üç farklı e, fitocoğrafik bölgeye sahip olması, Avrupa, Sibirya, İran, Turan ve Akdeniz fitocoğrafik bölgelerine sahip olması, e, ülkemizin farklı yükseltilere sahip olması, yani sıfırdan beş bin yüz otuz yedi metreye kadar farklı yükseltilere sahip. Bu yükseltiler arasında geniş ovalar, vadiler, akarsular yer alması ve bunları da yaban hayatı için e, mükemmel bir yaşam alanı e, oluşturmakta. Yine ülkemizin farklı ekosistemlere sahip olması, işte bunların arasında orman ekosistemi, e, step ekosistemi, yüksek dağ ekosistemi, e, kıyı ve deniz ekosistemleri. E, ülkemizin üç tarafı denizlerle çevrili. Kıyı ve deniz ekosistemleri de tür çeşitliliğimizi artıran e, etmenlerden.
E, bunlar ülkemizin yaban hayatı çeşitliliğimizi artırıyor. Yani yaban hayatı e, şey, mükemmel bir sa- sağlıklı bir çevre göstergesi. Yani bir yerde yaban hayatı varsa o çevrenin sağlıklı olduğunun aslında göstergesi. Orman sağlığını sağlar aynı zamanda. Ülkelere, yani insanlara besin kaynağıdır. E, ülkelerin milli gelirlerini artırır yaban hayatı. E, bu denli de faydaları vardır.
Elmada kurt yok. Kurt varsa temizdir, ilaçlı değildir, değil mi?
Evet. Büyüklerimiz hep öyle der. Şimdi elma görürüz, e, keserler.
Örnek. <laughs> Ya
Dedem de çok yapardı onu. E, bakardım bir tarafında kurt var, o diğer tarafını verirdi. Oğlum al derdi.
işte en sağlıklısı o.
Bu derdi elmanın en sağlıklısı derdi.
Ya aynı şey aslında baktığımızda benzer.
<laughs> Evet, evet. Çağlar Bey, şimdi sizin e, sorduğunuz konu, yani insan yaban hayatı çatışması nedir? E, son yıllarda e, dünya gündemine artık gelmeye başladı bu konu. E, iki bin yetmiş yılına kadar e, dünyanın yüzde elli yedisinde bu sorunla karşı karşıya kalacağı tahmin ediliyor. İnsan yaban hayatı çatışması, insanlarla yaban hayvanlarının olumsuz etkileşimleri sonucunda ortaya çıkar. Ee, insanların, doğal kaynakların, yaban hayvanlarının ve yaşam alanlarının e, istemeyen bir şekilde e, tahrip olmasıyla sonuçlanabilir. E, Birleşmiş Milletler insan yaban hayatı çatışmasını e, yaban hayvanlarının davranışlarının e, davranışlarının insanların insanlar üzerinde olumsuz etkilere oluşturmaya başlamasıyla meydana çıkan e, çatışma olarak tanım, tanımlamıştır. E, bu çatışma sonucunda tabii e, insanların can ve mal güvenliğine e, zarar gelmekte, tarım alanlarına zarar gelmekte, e, hayvanlara, evcil hayvanlara zarar gelmekte ve buna misilleme olarak da yaban hayvanları ve yaşam alanları tahrip edilmekte.
Peki hocam en çok etkilenen e, gruplar hangileri?
Evet, insan yaban hayatında e, en çok etkilenen gruplardan önce şu tablomuzu bir analiz edelim. E, İnsan yaban hayatı çatışmasının önemli veya ciddi bir sorun olarak algılanması. Bakın, Dünya Bankası e, iki bin yirmi bir yılında bir rapor yayınladı. Bu raporda e, insan yaban hayatı çatışmasının önemli veya ciddi sorun olarak algılayan ülke ülkelere anket yaptı. E, anket yaptığı ülkelerin yüzde altmış dördü bu bir ciddi sorundur dedi. Afrika ülkelerinin yüzde yetmiş üçü bu sorunun ciddi olduğunu ifade ederken Asya ülkelerinin yüzde altmış altısı, Avrupa ülkelerinin yüzde kırk altısı, Latin Amerika ülkelerinde yüzde altmış dördü bu sorunun artık ciddi bir sorun olduğunu ifade etti. Aynı zamanda e, anket yapılan ülkelerin ülkeler e, bu sorunun e, giderek arttığını, mesela yüzde yetmiş üçü bu sorunun giderek arttığını, insan yaban hayatı çatışmasının giderek arttığını ifade etmiş. Bakın, Afrika'nın yüzde yetmiş dokuzu ülke, anket yapılan ülkelerinin, Asya'nın yüzde altmış altısı, Avrupa ülkelerinin yüzde altmış yedisi, Latin Amerika ülkelerinin de yüzde yetmiş üçü yaban, insan yaban hayatı çatışmasının e, giderek artan bir sorun haline geldiğini ifade etmiş. E, bir sonraki sunumumuza geçelim.
Evet, hangi grupları etkilenmekte? Özellikle e, küçük e, ölçekli çiftçiler. E, küçük ölçekli çiftçilerin aslında geçim kaynakları tamamen nedir? Tarımla uğraşırlar ve evcil hayvanların, işte çiftlik hayvanların bakımıyla uğraşırlar. E, çiftlik hayvanları eğer bulundukları o çiftlik, çiftçilik, küçük çiftçilikle uğraşan kişiler e, bulundukları bölgede e, yaban hayatıyla, yaban hayatının baskısına karşı karşıya kaldıklarında ve tarım alanları zarar gördüğünde veya ellerindeki o evcil hayvan, zaten az olan evcil hayvanları zarar gördüğünde yoksullukla karşı karşıya kalma durumunu yaşayabilirler. O yüzden yapılan yine Dünya Bankası'nın yaptığı ankette küçük çiftlik sahiplerinin yüzde elli yedisinin daha fazla etkilendiği, e, yerel topluluklar, özellikle bazı, dünyanın bazı ülkelerinde yerel topluluklar var. Bu topluluklar e, tamamen geçimlerini o bölgedeki hayvancılıktan ve tarımdan karşılıyor. Bunların da yüzde kırk altısı etkileniyor. Büyük arazi sahipleri ve büyük tarım e, işletme sahipleri. Tabii bu büyük arazi sahipleri e, bulundukları coğrafyaya veya dünyanın diğer ülkelerine tarım ürünlerini ihraç e, satıyorlar. Eğer yaban hayvanları bu tarım alanlarına da zarar verirse e, gıda tedarikinde sıkıntılar başlamaya e, yüz tutuyor. Yine kentsel alanlarda yaşayanlar ve bu kentsel banliyölarda yaşayanlar artık e, dünyadaki e, birçok alan yaban hayatı alanlarıyla iç içe girmeye başladı. Yani bu iç içe girme sonucunda da e, kentsel alanlarda kişiler de yaban hayvanlarıyla karşılaşmaya başladı. İnsan, örneğin işte Türkiye'de de oluyor. Tilkiler e, sokaklara kadar gelebiliyor. Ayı e, şehirlere inebiliyor.
Tabii.
Kurtlar şehirlere inebiliyor. Burada karşılaşmalar oluyor.
Domuzlar zaten hala.
Evet. Yine avcılar ve turizm şirketleri de e, insan yaban hayatı çatışmasından en çok etkilenen gruplar arasında yer almakta.
Peki hocam bunun, bu sorun başlıca nedenleri ne yani? İnsan ve yaban hayatı çatışması. Şimdi zararlarından bahsettiniz aslında baktığınızda bir bakıma.
Hı hı.
O konuya da değindiniz. Ama bunun tabii bir sebebi olmak durumunda. Bunları da özetlerseniz sevinirim.
Yani bunun sebebi aslında dünya nüfusu artıyor. Bakın bugün dünya nüfusu sekiz nokta iki milyar kişiye ulaştı.
Hı hı. Hı hı.
Bugün dünyanın en kalabalık ülkelerine baktığımızda Çin, Hindistan, Amerika Birleşik Devletleri, Endonezya, Bangladeş gibi ülkeler yer alıyor. E, nüfus artınca, e, nüfusun artmasıyla beraber ne oluyor? E, artık yerleşim alanları yaban hayatı alanlarına doğru ilerlemeye başlıyor. E, yaban hayatı alanlarını işgal ediyoruz. Tarım alanları yaban hayvanları alanlarına doğru ilerlemeye başlıyor. E, burada bir çatışma meydana geliyor. Yani bu aslında yaban hayvanlarının yaşam alanı kaybına yol açıyor. E, tarım ve hayvancılık faaliyetleri yine e, fazla etki yapıyor.
Çok fazla değil mi?
Kaynak rekabeti, tabii insanlar da e, doğadaki kaynakları kullan, kullanıyor. Hayvanlar da, yaban hayvanları da doğada kaynakları, yani aynı su kaynaklarını bazen kullanıyoruz. Bu rekabet de yine e, önemli. Yaban hayvanlarının popülasyonlarındaki e, bazı türlerin popülasyonlarındaki artışlar e, yapıyor. Korunan alanların yetersizliği e, oluyor. Yoksulluk, ekonomik bağımlılık ve en önemlisi de aslında bunlardan bir tanesi de yetersiz politika ve yönetim çalışmaları. Yani bu konunun üzerine siz sürekli örterseniz bu sorun gittikçe büyür.
Maalesef. Evet. Büyür.
Evet.
Doğru. Görmezden gelirsek.
Görmezden gelinirse büyür.
Peki Türkiye'deki durum hocam son olarak ve önerilerle birlikte alırsak.
Evet, e, Türkiye'deki durum e, aslında dünyadaki durumla benzer. E, bakın ben şöyle de bir örnek vermek istiyorum. Bugün e, Avrupa'da, Avrupa e, Orta Çağ'dan itibaren e, birçok yırtıcısını, yırtıcı türünü, işte kurt, vaşak, ayı, çakal gibi yırtıcılarını e, yok etmeye başladı.
Hı hı.
on sekizinci ve on dokuzuncu yüzyılda e, neredeyse bu zirve yaptı. Sebep neydi? Sebep e, oradaki e, çiftçilerin ve tarımla uğraşan kişilerin bundan zarar görmesiydi. E, şimdi yeni yeni, yani yirminci yüzyılda yeni yeni İtalya'dan, Alpler'den İsviçre'ye e, kurt popülasyonları geçmeye başlandı. Bakın bugün Avrupa şunu konuşuyor. İşte Avrupa Komisyon Başkanı e, yasa teklifi verdi. Bern Sözleşmesi, Avrupa'nın e, yaban hayatının ve doğal yaşam alanlarının korunmasına ilişkin sözleşmede kurt e, sıkı koruma altında. E, yasa teklifinde deniliyor ki artık kurdu sıkı koruma altından çıkaralım, koruma altında olsun, biraz daha e, o şeyi hafifletelim ve avına izin verelim.
Hı hı.
Çünkü artık çiftçiler bundan zarar görmeye başlandı. Şimdi Türkiye'deki duruma gelince de e, evet bugün yaban hayatı, insan yaban hayatı çatışmasına konu olan türlerin başında yaban domuzları, e, ayılar, e, kurt e, gibi türler gelmekte. E, bakın e, iki bin dokuz ile iki bin on yedi yılı arasında Türkiye'de e, toplamda e, yirmi bir e, vatandaşımızı kaybettik. Yani ayı saldırısı sonucunda ve seksen küsürde bir yaralanma oldu. E, bu yaralanma olduğunda e, evet olay medyaya yansıyor. E, belki hani üç beş gün gündem oluyor ama sonrasında çözüm için e, herhangi bir şeyde bulunulmuyor. Yani sürekli e, kapatmaya, yani kapatılıyor, gidiyor ama bu sorun e, çözüme kavuşturulmadığı her dakika e, büyümeye devam ediyor. Az önce işte e, sunumun başında da siz de söylediniz.
Tabii büyük risk barındırıyor.
Yaban domuzları şehirlere kadar indi. Özellikle Antalya'da, Muğla'da, İzmir'de artık şehirlerin içerisinde geç, geziniyor. Yani belki bu e, bir hastalık kaynağı olacak, hastalık yayacak.
Ya, ya.
E, çocuklara, okula giden bir çocukta mesela saldırı olabilir, yaralama eyleminde bulunabilir. E, biz sadece onu izliyoruz şu anda.
Her şey olabilir hocam.
Evet.
Geçen gün bir programda herhalde denk geldik. Fare yarasa yiyor.
Evet.
Yani yakalayıp yarasayı gece. E düşün yani fareden insana işte virüsler vesaire geçebilir.
E, geçebiliyor. Evet. Biz yani zoonotik hastalıklar dediğimiz hayvanlardan insana bulaşan hastalıklar var.
Hastalıklar.
Kuduz gibi, uyuz gibi, tularemi gibi, Kırım Kongo kanamalı ateşi gibi e, hastalıklar var.
Tabii tabii tabii. tabii.
E, bunlar e, çok rahat bulaşabiliyor.
Evet.
Peki hocam, çok teşekkür ediyoruz.
Evet Çağlar Bey, ben teşekkür ederim davet ettiğiniz için.
Ee, ne demek ki hocam, ee, yine sizle tabii yayın yapacağız.
Evet.
Çünkü sizin projeleriniz devam ediyor. Aynı zamanda Ahmet Hocam tabii sahada da e, var olan, projeleriyle var olan bir akademisyenimiz.
Evet.
Orada da güzel fotoğraflar çektikçe hocam e, onları da biriktirip aslında burada da bir yayın yapıp onların üzerine konuşmayı çok isterim.
<laughs> Evet, evet. Yani sadece türler üzerinden e, fotoğraf çekip e, şey yapabiliriz.
Evet. Evet.
Bir program yapabiliriz, evet. Aha.
Çok seviniriz hocam.
Evet.
E, son olarak eklemek istediğiniz bir konu var mı?
Yok. Teşekkür ederim.
Çok sağ olun, teşekkür ederim.
Davet, nazik davetiniz, davetiniz için çok çok teşekkür ederim.
Biz çok teşekkür ederiz hocam. Evet, bugün yaban hayatını e, konuştuk. E, İnsan yaban hayatı çatışmasını konuştuk efendim. Konuğumuz Doçent Doktor Ahmet Arpacık'tı. Bir sonraki yayında görüşünceye dek hoşça kalın.